Ladies and gentlemen'lar arkadaşlar, <laughs> videoyu başlat düğmesinden önce amına kodumun Hasan'ını bir tane bastım 30 bin liralıktan hemen oyunu aldı. Bakalım. Ya zaten boş. Aa, çift geldi. Güzel. Bu arada arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Sevaba geçersiniz, benim gibi bir insanı sevindirirsiniz yani. Hemen bakalım, Hasan amca bugün bizi sevindirdi. <laughs> Lan abi, hep mi yanlışlıkla olan kazalar böyle güzel biter? Hadi bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Amına koyayım senin be. Senin ben amına koyayım. Neyse arkadaşlar, hazır buraya gelmişken Hasan da böyle başında güzel bir güzellik yaptığı için devam ediyoruz. Buradan birkaç tane bonus alalım. 800 kaç vardı ya? 830 binlerdeydik. Hemen bakalım. 1 milyon 400. 1 milyon 440. O altın balığı acaba yakalayabilir miyiz? Hadi Hasan'cığım. Aa bak, balıklar güzelleşmeye başladı. Balıklar güzelleşiyor. Ama az var. Boş ekranda. Çift. Vay. Güzel be. Sen de bir balıkla çık. Nice oğlum. Nice oğlum. Çok iyi. Hiç yok derken amına koyayım çıkan balıklara bak be. Güzel amına koyayım. Kendisi attığı bonusta kazandırmadı. Bak burada şimdi nasıl kazandırıyor. Adamsın be. Adamın dibisin be. Abi burada o balinalı oyun burada değil miydi ya? Balina geliyordu değil mi burada? Bayağıdır balinayı görmedik ya. Şu balinayı da bir kere atsam burada ne olacak? Oy, bir de bir hemen. Güzel. Çok güzel. Sıkıntı yok. Küçük balıklar da gelsin. 12 alsın yeter arkadaşlar. 830 binlerde başlamıştık. Tam olarak hatırlamıyorum çünkü. Oyunun şeyin heyecanında direkt bonus aldığında dikkat etmeyi unuttum. Nice. 19.000. Hadi oğlum be. Hadi oğlum, 2 kaldı geriye. Hasancım. Hadi yavrum. Amına kodumun çocuğunu iki övdük, bak şimdi göt atmaya başladı yine. Lan Hasan. 39.000 ama kazançlı bir bonus oldu arkadaşlar. Öncekini de sayarsak zaten 300 liraya amına koyayım, 5000 lira verdi. Yine güzel. Yine çok iyiyiz. 5 836 gördüm. Ay dörtlü geldi. Oğlum dörtlü geldi. Bak buradan 12'e götürmezsen var ya, senin ananı bacını. 1 milyon 680'lik balık. Oğlum altın balık gelir mi acaba ya? 15 tane free spin. Hadi oğlum. Hadi Hasancım.
Daha yeni geliyor. Tamam, ilk var. Hadi oğlum. Daddy. Daddy. Ah, balina yok diyorduk. Bak balinamız da geldi. Güzel. Hemen balinamızı alıyoruz. Güzel balıklar var mı? Var. Var var var. Okeyiz. 11.300 hemen alıyoruz arkadaşlar. Tek spin'de hemen tur parası da ödüyor ufaktan. 11.500 yapıyoruz. Nice oğlum be. Hadi oğlum. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. 2x'e gidiyoruz. 4 tane spin var. Ekstra da atar bu şimdi ya. Ekstra da atarsın değil mi yavrum? At bir tane. Hadi yavrum. Lan at işte ya. Neyine çekiniyorsun amına koyayım? 19.000 lira. 19.500 ve 2x'teyiz arkadaşlar. Hadi bakalım Hasan'cım. Güzel. Güzel. Çok hemen bekletmeden bizi çıkıveriyor.
Hasan amca.
Oo, 2'de 2. Güzel. Peş peşe çıkıyor. Hadi yavrum. Hadi bibişim. Güzel. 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 Tekten bırakacaksın oğlum bizi böyle. Bırakmazsın değil mi? Sen böyle kahpelik yapmazsın oğlum. Yapmazsın. Nice. 3x. 37.000 lira. 39.000 lira. Güzel. 3x'e gidiyoruz arkadaşlar. Lan oğlum bir 10.000 liralık balık veriyor bir daha. 46.000 lira arkadaşlar. Çok güzel. Karımız burada artıyor. Şu anda bak 830. Güzel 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 güzel. Hadi canım benim. Hadi Hasan'cığım, balina mı? Boş çıktı. Evet. Nice. Tamam. Güzel oğlum, bir tane kaldı geriye. Lütfen bak bizi rezil etme. 12'e gidiyoruz lan oğlum. Hiçbir zaman bu kadar hızlı bir şekilde 12'e almamıştım. Hadi be. Hadi oğlum.
Hasan amca. Dedi.
Oğlum yapma lan. Son spinde yaptığı işe bak be. Son spinde yapıyor güzelliği ulan Hasan. Güzel arkadaşlar. Çok iyi devam ediyoruz. Efsane bir şekilde kazancımızı almaya devam ediyoruz. Evet. Gel canım benim. Gel canım benim. 12'e gidiyoruz. Hadi canım benim. Bol bol çık. Nice. Güzel. 40-50 bin lira geliyor buradan. 50.400 tam olursak. Hemen gel bakalım. Gel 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 gel. 150 bin yaptık. Çıksana oğlum. Her bonusta çık işte. Her spinde çık. Her oyunda. Her turda. Hadi.
Hadi yavrum. Hasancım. Hadi bir tane oğlum. Amına kodum. Neyse arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi 100.000 küsür karımız var. Çok güzel. Bence efsane bir kar. Güzel bir kazanç. Bu videoyu burada bitiriyorum. Hızlı bir şekilde kaçıyorum. Ama sonraki videoda sizinle birlikte yine görüşeceğiz, buluşacağız arkadaşlar. Bay bay.